Sevgili arkadaşlar, hepiniz yeni bir maç videosuna hoş geldiniz. Şimdi videoya geçmeden önce şöyle bir soru sorabilirsiniz yüksek ihtimalle. Hemen onun cevabını vereyim size. Biz biliyorsunuz Trabzonsporluyuz, Trabzonsporluyuz, ailecek, sülalecek. Bugün Galatasaray Rizespor, Çaykur Rizespor maçını izleyeceğiz. Ona tepki vereceğiz, yorumlayacağız, görüşlerimizi belirteceğiz. Bunun sebebi şu. Daha önce attığımız Trabzonspor Beşiktaş maç videosunun altına yorum yazan Beşiktaşlı taraftarlarımıza buradan çok selamlarımızı söylüyoruz. Her biri ayrı ayrı çok güzel yorum belirtmiş. Şimdi ekrana buralara bir yerlere koyarım birkaç tanesini. Gerçekten güzel dileklerinizin onlarca katı sizlerin olsun inşallah. Çok teşekkür ederiz. Sosyal medya üzerinden bizlere ulaşıp işte Galatasaraylı taraftarlarımız olsun bizlere ulaşıp dediler ki bizim de maçımızın tepkisini çeker misiniz? Onları kırmak istemedik. Şimdi sizle birlikte önce babamın yorumlarını alacağız. Sonrasında maç keyfini hep birlikte yaşayacağız inşallah. Evet babam.
Şimdi e, farkındaysanız formamızı giymedik bu akşam. E, bu akşam misafir olarak olayları yorumlayacağız.
Evet.
Ben de öncelikle e, daha önceki videomuzda e, güzel yorumlarıyla bizi e, sevindiren e, sağduyulu Beşiktaşlı taraftarlara çok teşekkür ediyorum. Onların yorumları da bizim için değerli. Sonuçta bu maç, üç ihtimalli maç. Yeneriz, yeniliriz, berabere kalırız, sorun değil. Bu bir savaş değil yani. Sonuçta bu bir oyun. Ee, eskiden fakirler oynar, zenginler seyrederdi. Şimdi zenginler oynuyor, biz de seyrediyoruz yani. Ee, sonuçta oyuncuların durumu bizden çok daha iyi. Yani onlar oynuyor, zenginler oynuyor, biz seyrediyoruz. Bu üç ihtimalli bir oyun. Yenmek, yenilmek hepsi var bu işin içinde. Ee, dediğimiz gibi yani maçların haricinde insanların arasında bir sorun olmaması lazım.
Evet.
E, bu akşam Galatasaray Rizespor maçı var. Yine böyle e, böyle tarafsız olarak olayları yorumlamaya çalışacağız. E, hakem arkadaşlara da birkaç tane söylemek istiyorum. E, çocuklarınıza, sizden sonra gelecek olan nesillere yani güzel şeyler bırakın. Yani olaylara müdahale edip, şimdi hakemlerin hata yapma lüksü yok. Ya artık her şey, her şey var. Teknoloji var. Var, var.
Var, evet.
Yani var olduğuna inandığımız var, var. E, hakemlerin hata yapma şansı yok. Varsa bundan sonraki kasıt.
Evet.
Onun için kimsenin emeğini çalmadan böyle hakkaniyette maç olsun. Kazanan üç puan alsın gitsin.
İnşallah. Çok
Başarılar diliyorum Rizespor'a da Galatasaray'a da.
çok teşekkür ederiz babacığım. Evet.
Bu kadar rahat.
<laughs>
Sesini kıs onu bari.
Son kısa maç konuşmasını yapıyor Çaykur Rizespor
<laughs>
Evet anne, maç hakkında ne düşünüyorsun?
oyuncusu.
Maç hakkındaki yorumlarım, iki takıma başarılar dili- diliyorum.
Frankowski yeni takımıyla ilk maçına çıkmanın heyecanını yaşıyor.
E, birisi bizim Karadeniz ekibimiz.
Ev sahibi ekipte Alisson göz alanda on golle takımının en golcü ismi.
Tabii öbürü de Galatasaray, güçlü bir t- takım. İkisine başarılar diliyorum.
Abdülkerim ve Jan Palot maçtan önce sarıldı birbirine.
İnşallah hakem hataları çok şey olmaz, yani konuşulmaz.
Gözler Sol küçükte.
İnşallah.
Vallahi benim için çok rahat, stressiz, böyle rahat bir ya- maç oluyor.
Maç başlamak üzere.
El işimi de aldım elime. Çok güzel bir maç oluyor. Ama Galatasaray için böyle diyemem.
İlk düdük sesi geldi ve mücadele başladı.
Çünkü onlar için çok stresli bir maçtır illaki. Çünkü puan farkı bayağı yani kısalandı.
Evet.
Bu maçı kesin alması şart.
İlk atak şansı
Rize'de bayağı bir şey edecek.
Barış Alper'e gelmedi.
Evet.
Yani bilmiyorum, Abdülkadir oynuyor mu Burhan acaba?
Adrian Sarı.
Aa, ama bak ona da çok üzüldüm ya.
Baskı altında.
Benim yani bizim kendi evladımızdı.
Frankowski maçın ilk faulü.
Yani Rize'ye de gitmesi tamam iyi bir şey ama bizim olsaydı daha iyiydi.
Aynen öyle.
Ya ona ona onu o yüz, yani o yönden çok üzgünüm.
Sara bıraktı. Torreira.
Olsun.
Bunu da belirteyim yani.
İki takıma da başarılar ya.
İki takıma da başarılar, evet.
Çok teşekkür ederiz anneciğim. Sağ olasın.
Bir şey değil canım benim.
Sana da kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim. Çok rahatım yani, böyle rahat bir maç seyredeceğim.
Müdahale.
Oh.
Osimhen'e
Evet arkadaşlar, ben de iki takıma başarılar diliyorum. Üniversiteden iki arkadaşım gelecek. Kendilerinden bir tanesi Galatasaraylı. O da bizle birlikte maç izlemek istedi ee, bizim evde. Birazdan da taraftarlarımız gelecek. Tribünümüzde olacak. Şimdiden iki takıma başarılar diliyorum. Hadi maçımıza geçelim.
Sanchez'en. Bu arada bir hata.
Ata.
Denge kaybı. Ahmet ceza alanı. Gol pozisyonu. Çaprazda sıyrıldı kale alanı.
Ata.
Tehlike büyüyor ortaya doğru savunma. İkinci hamle. Tehlike geçmedi. Tekrar Ahmet ortaya. Son anda Akintola.
<laughs> Heyecanlı maç oluyor ha.
Maçın ilk bölümü.
Vallahi öyle Ahmet.
İkinci dakika.
Vallahi arkadaşlar.
Gerçekten öyle.
Galatasaray zaten fikstürde birinci sırada altmış puanla.
Akintola araya girdi. Kasper Hoyer.
Hemen ardında elli yedi puanla Fenerbahçe var.
Oyunu hareketlendirecek.
Rize'nin zaten öyle çok e, şampiyonluk potası için bir mücadelesi olmayabilir.
yirmi yedi puanı var.
yirmi yedi puanı var.
Ama bu şaibenin, şaibenin olmaması için Rizespor'da
Tarık Çetin.
Tabii. Kesinlikle.
mücadelesini yapacak yani.
Aynen öyle. Yani Galatasaray için önemli bir maç.
Alisson.
Rizespor'da kendi için Galatasaray gibi bir rakiple karşılaşmış.
Davinson Sanchez. Hoyer.
Onlar için de önemli bir maç. Umarım hak eden kazanır. Babam dediği gibi, annem dediği gibi inşallah hakem hatalarının konuşulmadığı bir maç olur.
Abdülkadir'in koşusu var savunma arkasına doğru. Abdülkerim daha yakın ama Abdülkadir aldı şimdi.
Aa, ay bizim Abdülkadir.
İki takım da iyi oynasın. Kazanan inşallah üç puanla ayrılacak diyelim.
Abdülkadir ikili mücadelede. Messi ile mücadelesi devam ediyor çizgi üzerinde. Oyun sürüyor.
Ha bu bizim Abdüş da Çaykur Rize'de ya. Şimdi farklı takımda izlemek biraz çok garip oluyor.
Pas ortaya doğru Torreira.
Evet.
Ahmet
Değil mi ya?
Vallahi öyle.
Bizim açımızdan da e, trajik olan yönü bu yani.
karşıladı. Ruşit'i Alikulu.
Evet, kesinlikle.
Sol koştu.
Şu anda maç çok ortada gidiyor.
Hayretten dokunmak istiyor ama doğrudan avuta atıyor.
Yani güzel gidiyor. Bir Galatasaray'ın kalesinde, bir Çaykur Rize'nin kalesinde.
İbrahim Olawoyin. İlhan Palut görüntüde.
Bakalım ne olur yani. Ben de merak ediyorum gerçekten.
Çaykur Rizespor Pas hatası daha.
Çaykur
Bak
Ahmet'ten
Rize'den
au, au.
derinlemesine Osimhen.
kart gelebilir.
Gözler hakemde.
Çaykur Rize bir pas hatası
Bir şey yok ki orada.
Tuğba Küçük devam ettiriyor oyunu.
yaptı ama aa devam
Bir şey yok orada
Ayağa
ettiriyor.
ya.
kalkamadı Victor Osimhen.
Vallahi.
Bir şey yok.
Ben ayağına vurdu bastı diye gördüm de.
Sakatlığı sürüyor Osimhen'in. Yolla yaşadıkları
Ha yok yok.
Evet, kendisi vurmuş ya.
Kendi kendine takılmış.
Osimhen'in görüntüde.
Aynen. Ee, kimin ayağına? Aynen. Topa vuruyorken rakip oyuncunun ayağına takılmış.
Ama sakatlanabilir bu.
Yani çok büyük şanssızlık olur açıkçası.
Değişik açılardan pozisyonu hatırlıyoruz.
Yani şu ana kadar ilk yarının on birinci dakikasındayız.
Eren görüntüde. Eren Elmalı yeni takımıyla bugün geniş kadroda sevgili seyirciler.
Ve çok ortada bir top oynanıyor. Yani çok ortada gidip geliyor.
Ve Lemina.
O yüzden ya bu maçın sonu ne olur bilmiyorum yani.
Gabonlu orta saha oyuncusu Mario Lemina Galatasaray'da ikinci
Acaba iki takım da açık mı arıyor bilmiyorum ne bekliyor ama.
Ya şu anda iki takım da birbirini
dönemi. iki bin on dokuz yirmi sezonunda
Çekiniyor değil mi?
yokluyor.
Yok diyor, evet.
Galatasaray'da forma giymişti.
Ama şey olarak bakarsan yani
Sancaktar'a transfer olmuştu.
Ortada ben varım.
Wolverhampton'dan geldi.
Galatasaray'ın kadrosu
Tabii.
Mario Lemina.
maçı kazanabilecek bir kadro yani.
Top kaybı Galatasaray alanında tekrar
Yani evet. Yani o aşikar evet.
Ama sonuçta maçta
kazanma arayışı.
Bu da
Hepsi harekette.
oynanılmadan kazanılmaz yani.
Abdülkerim.
amcam diyesin. <laughs> Maç doksan dakika.
Mertens ileriye doğru havalandırdı Ahmet'in olduğu.
Fenerbahçeliler belki de bayağı dua ediyorlardır yani, bilmiyorum da.
Nefeslerini <laughs> nefeslerini tuttular, izliyorlar şu anda.
<laughs> Bakalım nasıl olacak yani.
Kasper
Hey sorma.
Vallahi Galatasaray
Yani öyle yapmayın.
Kasper Oyer sokuluyor.
Biraz baskı yiyor değil mi? Yani ben çok
Oyer
yani
şaşkınım şu anda.
dönemedi.
kötü demek istemiyorum da acaba Rize mi iyi?
Akintova'ya. Abdülkadir atağa devam ettiriyor. Sol kanada Mithat'a.
<laughs> Yani onu da sorgulamak lazım değil mi?
Sağına çekti. Orta hazırlığı. Yaptı ortayı. Ali Sowe yüksek bir top.
Baksana yani. Şimdi izleyenler de görmüştür arkadaşlar. Yani baktığınız zaman Rize'nin ilk on dört dakikada oynadığı top biraz daha baskıcı, biraz daha atak kovalayayım, gol atabilir miyim çabasına girip Galatasaray biraz daha böyle Rize'nin bir hata yapmasını bekliyormuş gibi.
Biraz önce ters açıdan hatırlıyoruz. Atilla Moçi ilk kontrol iyi olmayınca işte tam bu anda Ahmet'e bir fırsat doğdu. Sanchez isim vermedi. Olamoy'un atağa devam ettirmek istiyor Olamoy'un.
Tutarsa çok tehlikeli olabilir. Kart gelebilir.
Kart, kart.
Evet. Kart haklı kart.
Cuesta faul yaptığı maçın ilk sarı kartı Carlos Cuesta'ya.
Bence de haklı kart.
Oğlum Galatasaray ne olursa olsun yener. Şu an ilk yarı.
Attila Moçi.
Galatasaray'ın orta sahasındaki Torreira
Korner.
Evet.
e, iyi oynuyor.
Yeni takımıyla Gaziantep deplasmanında bir köşe vuruşu
Ama Mertens falan
Şu anlık çok
kötü.
organizasyonunda gol sevinci
biraz pasif
Mertens,
yaşamıştı
yani.
Osimhen.
Mertens'in ortasında.
Biraz pasif kaldılar.
Biraz daha geriden
Galatasaray'da bir sürü yeni adam almışlar.
He.
Tanımıyoruz çoğunu yani.
Ali Sowe da savunmasına geldi.
Bazen transferlere şey olamıyoruz, adapte olamıyoruz yani.
Çok hareketli ceza alanı içi.
Her hafta bir transfer yapıyor Galatasaray.
Orta geliyor kale alana doğru. Kafayla çevirdi Ali Kulov. Çetin.
Galatasaray yavaş yavaş baskı yapmaya başladı. Yani bir atak değil mi?
Ön alan baskısı yapıyor şu anda Galatasaray ama topu alamaz.
Ali Kulov.
Hataya zorluyor.
Ha, çıkar, çıkarmıyor Rizespor'u.
Evet.
Bu kez de Osimhen prese geldi.
Ataktan sonra özellikle bir açılma oldu.
Uzun bir top savunma arkasına doğru şimdi. Victor Osimhen ceza alana girdi, gol pozisyonu.
Bu büyük ihtimal...
Şut Tarık.
Wow.
İkinci hamle. Ceza alanı bir röveşata bu arada
Öncelikle kaleciyi tebrik
Offside,
hakem'in bayrağı havada.
etmek istiyorum.
offside.
Offside.
Offside miydi? Evet. Ama kaleciyi de yine tebrik ederim.
Esat Sancaktar. Ceza alanı Ali Kulov çevirdi ceza alanına.
Nerelerdeydi iyi yani.
Tehlike var. Mithat karambol anı ikinci hamle. Olamoy'un sakladı. Mithat yeniden. Sıyrılamadı karambol. Ters bir dokunuş son anda.
Ah be, vay be.
<laughs>
Sela.
<clears throat> Yani gerçekten bir
Galatasaray için çok
Çaykur
alkışı
şanslı bir an.
Rizespor'un yakaladığı büyük fırsat.
hak etti Çaykur Rize.
Bir vuruş daha korner.
Çaykur Rize ne yapıyor ya?
Neler oluyor ya?
Üst üste fırsatlar.
Neler oluyor ya Galatasaray?
Vallahi.
Boyer'in ortası Sara çevirmişti. Gelişine bu vuruş.
Vallahi Abdülkerim bu.
Ve üst üste iki kez.
Abdülkerim evet. Abdülkerim bu akşam iki gol kurtardı olarak
Önce Tolan Bardakçı,
Yani.
sayıyorum ben burayı yani.
ardından Akintola ve bir mıknatıs gibi adeta Abdülkerim Bardakçı.
Yani. Bir de adamı şey yapacaklar diler. Rotasyon topçusu yapacak diler.
Kalper
Evet.
Avrupa'daki maçta da kaç tane gol kurtardı Abdülkerim.
Evet.
Abdülkadir araya girdi.
Yedik bence.
Şimdi
O.
Yedik yedik.
Alisson. Tehlike büyük. Alisson.
Oy!
Alisson direkten döndü ikinci hamle. Gabriel Sara.
Aman tövbe.
Uuu, ne oldu öyle ya?
Bu akşam ne oluyor?
Direkten mi döndü dışarıdan mı geldi?
Direkt, direkten döndü.
Direkten döndü.
Allah Allah. Ben dışarıdan gördüm onu.
Tabii. <laughs> Direkten döndü.
Direkten, direkten.
Bu akşam ne oluyor?
Abi
Çok
Şimdi topu aldı
Çok kötü.
tehlikeli bir pozisyon geliyor Galatasaray adına.
Abdülkadir. Sağına döndü Alisson'a. Alisson ceza alanına sokuluyor.
habara yatarsa
Rize geliyor, Rize geliyor.
Sağında Akintola.
Yo hayır, pozisyona heyecanlandık.
Galatasaray savunması dengesiz yakalandı izliyorsunuz.
Demin de mesela Galatasaray atarken babam dedi Larsana yukarı.
Bir
Yok.
Aha.
kafa son anda uzandı Muslera.
Aferin Muslera.
Abur Abdülkadir mi vurdu?
Abdülkadir Ömür.
Vallahi helal olsun ya. Abdüşüm ya.
Sahanın en kısa boylu oyuncularından biri Abdülkadir.
Verme beni ellere, gönül dayanamaz.
İyi noktada topu
Ne
Abure baksana ya.
koyuyor.
yükseldi be.
Şimdi Rize Sporlar için de Barış Alper bir değer aslında. Yani kendi çocuğunuzu yuhlamanın aslında bunun Trabzonspor olarak, Trabzonspor taraftarı olarak bu yanlışı biz de yapıyoruz.
Evet.
Sonuçta Barış Alper de Rizespor için bir değer.
Son saniyeler ilk yarıda.
Yani e, öyle yapmanın bir anlamı yok.
Evet.
Rize daha üstün oynadı. Galatasaray daha tedbirli oynadı ama yani ne diyeyim oğlum?
Sakatlık bu pozisyonun ardından gerçekleşti. Osimhen de yükselmişti.
Galatasaray'ın da hataları vardı yani.
Attila Moçi de yaklaştaydı.
Da.
Vardı herhalde, herhalde yani.
Tabii.
Biraz korkak oynadı.
Rizespor Galatasaray'dan biraz daha değerli topluydu yani.
Sağlık ekibiyle birlikte soyunma odasına doğru yöneliyor.
Daha cesaretliydi.
Evet.
Galatasaray Avrupa'daki yenilgisinin etkisi mi var bilemiyorum ama böyle ne yaptığını bilen topçu bir Torreira vardı biraz.
Sevgili seyirciler, ikinci yarı heyecanında tekrar birlikte olacağız. Söz şimdi Süleyman Şaşkol ve konuklarında.
Bir de Abdülkadir yani şey Abdülkerim.
Kesinlikle. Evet. Evet.
Defansta Abdülkerim de iyiydi.
Evet.
İkinci yarı bakacağız.
Evet. İkinci yarı bakacağız.
İyi olan, iyi olan kazansın.
Evet arkadaşlar, ilk yarı bitti. İlk yarı bence Rize da gayet iyi oynadı. Baskılı oynadı. Galatasaray biraz daha pasif kaldı. İkinci yarı bakalım ne olur. İkinci yarıda görüşmek üzere.
Frankowski orta geldi ceza alanına.
Aha.
Gol.
Gol!
Evet.
Osimhen!
Gol.
Osimhen attı! kırk yedinci dakika Galatasaray bir sıfır önde.
Sırf sen sevindin diye sevindim.
Victor Osimhen!
Bak. <laughs> Sırf sen burada kendini yalnız hissetme diye sevindim.
İkinci yarıda bulduğu ilk
E sevinir canım.
Gizli, gizli Galatasaraylı.
Galatasaray'ın
Alakası yok. Hayır. <laughs> Tamam, tüm takımları seviyoruz da.
Ama top Osimhen'in kafasına çarptı da gol oldu yani.
Süper Lig'de on üçüncü golü.
Değil mi? Adrese teslim bir toptu yani.
Offside de yok.
Ne oluyor?
Ceza alanı içi.
Çaykur Rize güzel geldi.
Alisson, Davinson Sanchez.
Yok yok.
Ama
Davinson patron var orada.
Korner.
yardımı yok. Kim?
Patron.
Ha. Niye patron?
El patron diyorlar.
Ha.
Köşe vuruşu için giden Kasper Oyer.
Abdülkadir arabilir Rizespor dışarıya.
Akintola ceza alanı sert gönderdi.
Hoş, hoş, hoş.
Aha!
Allah cezanı
Oy!
Bir bir oldu.
kaldırsın.
Ali Sowe attı.
Aha vallahi yani.
Bunu da alkışlayalım. Yapacak.
Akintola kale alanında gol vuruşu.
Adamın ya, aynı bizim yediğimiz gol gibi.
Aa, aynı bizim yediğimiz gol ya.
Aynen.
Yani adamın yanında Allah'ın biri yok ya.
Bomboş. Evet. Çaykur Rize'den erken bir cevap geldi Galatasaray'a. Samet ne düşünüyorsun?
Güzel geldi bence. Yapacak bir şey yok.
Güzel mi geldi?
Ama döner. Atar.
Dönebilir. Top yuvarlak doksan dakika.
Lucas Torreira topun yanına gitti.
Keser döner, sap döner, tavuk döner, et döner yani.
Lemina.
Ya sezon başında kadro planlaması çok önemli.
Torreira ceza alanı ön çizgisi üzeri Barış Alper Sara. Lemina rakip savunmadan
Ağır desinler
Vur.
döndü. Bir vuruş daha dışarıya.
Ay.
Sara. Gabriel Sara şans buldu.
O da ayrı bir lezzettir mesela Sara.
Üstten out.
Bu görüntüde Galatasaray şampiyonluğa olan inancını kaybetmiş.
Akintola.
Evet.
Eren'in dokunuşunda.
Evet.
Yani sanki iş bitmiş, ümitleri kalmamış gibi bir haleti ruhiye içinde yani Galatasaray şu anda.
Evet evet. Hiç böyle hırs yok, azim yok.
Yani he hiç yani bilmiyorum.
Tabii canım.
Dediğim gibi Fenerler iyi bir hoca tutmuşlar. Golü baksana. Adamın ayağı kafasına vurdu ya.
Oo, harbiden.
Ama kendi takım oyuncusu.
Olsun yani.
Gabriel Sara yine topun
Yok yani öyle bir yükseldi yani.
Adamdaki hırsı görüyor musun?
gerisinde. Ceza alanı döndü arkadaşına. Orta hazırlığı Abdülkerim çevirdi. Kademeli müdahale. Papanikolaou ters bir kafa dışarıya.
Sakin ol Samet.
Saat de gitti ya.
<laughs> Sakin ol, tamam atacağınız Samet.
Üst üste fırsatlar yan toplarda.
Saat de gitti ya.
Sa İnan
Sakin ol.
Ya gör.
sa saat gitti.
Tamam.
Ver İlhami amcanı ver de yapsın
Papanikolaou bir kez
Hallederiz
oğlum.
Bunu hallederiz.
onu ya.
Nedir o?
Pimi çıkmıyor.
Kimi çıktı saati de hallederiz onu ya.
Gabriel Sara bir orta daha ceza alanına.
Gözlüğüm olmadan görüyor musun?
Yine ilk müdahale savunmadan Lemina geçemedi
Yallah.
Ya düzgün vuruşunu artık.
savunmayı.
Bunlar var ya.
Atak sürüyor. Şalay onun ortası uzak bölge bir kafa dışarıya. Eren.
Ama şu anki maç da sizin için çok önemli bir maç yani.
Davinson Sanchez.
Baktığın zaman yani.
Yenmemiz lazım ki derbiye avantajlı gidelim.
E, tabii canım, Fenerbahçe önümüzdeki maçı yendiği zaman sizle eşitleniyor durumu.
Abdülkerim'e döndü.
Yani bir puan
Abdülkerim'den pas içeriye
Ya
aşağınızda kalıyor.
doğru Sara'dan önce dokunuş.
nereye attın Abdülkerim yani?
Şimdi çabuk çıkma arayışında Çaykur Rizespor Ali Sowe sol kanada dönüyor.
Ama arkayı boş bırak ya bu Galatasaray bak. Demedi demeyin.
Aynen.
Chiesa'nın desteği var. Sağ kanata Akintola kolunu kaldırdı.
Vallahi eyvah para etmez.
Ha buradan bindiren yok mu?
Eren son çizgide.
Vallahi bomboş.
Üç Galatasaray içeride orta geliyor.
Çok iyi.
Bir kafa vuruşu şansı bulamadı Sara.
Aa, nasıl vuramadı lan ona?
Abi kim ya?
Gabriel Sara.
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 Sara istediği vuruşu yapamadı.
Ona var ya öyle bir vurması lazımdı
Bomboş kaldı Sara.
La oğlum gözlerini mi yumdun topa vuracaksın sen bunu?
ki ha böyle zınk.
Ha ona adam atamaz mı ya?
Vallahi. Oo. Büyük eksiklik.
Çaykur Rizespor'da Berkay Özcan hazırlık yapıyor oyuna girmek için.
Tabii böyle şeyler olabilir ama yani bir bir berabereysen
İşte Gabriel Sara.
Abi yok, bomboş, kimse yok yanında
Bomboş kalıyor
buna atman lazım, evet.
ya.
Orada işte Osimhen olacak.
Topu out'a attı. Ceza alanında Eren indirdi kafayla.
Aferin.
Barış Alper ortaladı. Uzak bölge. Hava topu mücadelesi.
Penaltı. Penaltı bu.
Penaltı.
Galatasaray oyuncuların penaltı beklentisi var.
Yavaş yavaş Galatasaray da şey yapmaya başladı.
Soldan Eren'e doğru
Aynen.
Risk almaya başladı.
yine. Eren.
Tabii risk almaya başladı dediğin gibi babam.
Barış Alper. Tekrar Eren.
Atması lazım çünkü.
Abdülkerim havalandırıyor Barış Alper'e doğru. Barış Alper sırtına çarptı.
Abdülkerim uzun top atmasın ya.
Taha avantajı o kaptı şimdi.
Aa.
Faul olur, yapma.
Taha Şahin.
Yapma diyecektim ben de.
Köşe gönderdi bir. Taha yerde.
Hiçbir şey yok.
Gabriel Sara kullanıyor. Orta. Ceza alanı bir kafa
Aa.
Ha.
direkt ve top ağlara gitti.
Gol!
Top ağlara gitti. Victor Osimhen yine. Osimhen attı
Osimhen.
Gol!
Galatasaray iki bir önde. Nefes kesiyor
Offside hiçbir şey yok.
Ama ne güzel orta kesmiş ya.
gerçekten. İşte yakın mesafe.
Ya kendi kendine attılar. Ne Osimhen'i?
Dur bakayım, dur dur dur.
Kendi kendine attı.
Osimhen. Lemina kaleye yönelen
Ha Osimhen.
Osimhen, Osimhen attı.
top.
Aa, adama çarpmış.
Osimhen üst direğin içi ve top
Hı hı.
Bak adama çarpmış.
yine ağlara gitti.
Yok yok, Osimhen
Osimhen.
Ha yok, Osimhen atmış.
attı.
Artık Rize biraz daha beraberlik yakalamak için baskı yapmaya başladı.
Kasper Oyer. Uzaktan Lemina çekecek.
Yapma.
Öyle doldu dışarıya.
Ah, bir şut çekti ha şimdi orta sahadan.
Etme.
Şimdi ceza alanı üzeri kafayla içeriye doğru son anda
Yapma. Of.
Oy.
Muslera.
Muslera.
Ya.
Son anda Muslera Alisson'dan önce.
Muslera'ya helal olsun.
Ceza alanında beş altı oyuncu var.
Ay.
Rizespor'da orta kale alanı gol pozisyonu dışarıya.
Ay. Ay.
Gözler hakemde.
Kalbin nerede atay Samet acaba?
Allah bu Galatasaray
Out noktasını gösteriyor.
Aa, çok
yani
Zoran Acici.
fena atak yiyor pozisyonları.
işi hafife almayın bak.
Abdülkerim
Aha.
Aa, bitirdim maçı.
Ledi banda. Maç bitti.
Bitti.
Kazanan Galatasaray.
Kardeşim tebrik ederim.
Allah razı olsun.
Baba maç iki bir bitti, Galatasaray galip, ne düşünüyorsun?
Tabii biz misafir takım taraftarı olarak biraz daha rahatız.
Kez kazanıyor Galatasaray. Ev sahibi ekip yaklaşık beş ay sonra
Ee, Galatasaray bu akşam yani çok bir şey oynamadan üç puan aldı. Ee, Osimhen'in bireysel becerisinden kaynaklanan iki gol
Evet.
saha içinde Galatasaray oyuncular
Galatasaray üç puanı getirdi. Rizespor'u tebrik ediyorum mücadelesinden dolayı.
Çok güzel mücadele etti.
Yani hakemin de çok bir etkisi olmadı yani.
Hatası olmadı.
Hakem pek konuşulacağını düşünmüyorum bu akşam.
Evet.
Maç iyiydi. Tebrik ederim. İki tarafta e, mücadele etti yani. Ama kazanan Galatasaray oldu.
Evet.
Sorun yok. Başarılar diliyorum hepsine.
Teşekkürler baba.
Darısı bizim başımıza.
Amin inşallah. Amin vallahi inşallah. Evet Samet'im sendeyiz. Samet bir Galatasaray taraftarı.
Katar sistemiz.
Evet, Katarsis'teyiz.
Yani istediğimiz Galatasaray oyunu bu değil tabii ki.
Heh.
Biraz daha baskılı, biraz daha
Bu arada bu konuda sana katılıyorum. Yani Galatasaray gibi bir takım öyle bir kadroya sahip.
korkarak oynamaması lazım.
Evet.
Biraz daha e, oyuncuların sorumluluk alarak oynaması lazım. Şükür kazandık. Fener maçına bakacağız artık. Fener maçından önce A Z maçına bakacağız.
Evet.
Aslında bence oyuncular aklındaki maç A Z maçı.
Evet.
Orada biraz daha riskli çünkü. dört bir gerideyiz.
Evet.
dört gol atmamız lazım. Neler yapacağız bilmiyorum.
Evet.
Tebrik ederiz.
Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Rica ederim. Görüşmek üzere. Apo ne düşünüyorsun kanko?
Hangi takımlı olursak olalım biz işin seyir zevkindeyiz. Rize güzel mücadele etti ama ben bir yandan baktığımız zaman e, şampiyonla oynayan bir takım bu şekilde oynamamalı.
Sadece. Evet.
Hiç de bu takım şampiyon olacak izlenimi vermedi Galatasaray ama kazandı.
Evet.
Oynayan değil atan kazandı.
Evet.
Evet sevgili arkadaşlar, güzel bir maç oldu diyebilirim. Ortada bir maçtı daha çok. Rize iyi mücadele etti. İki takımı da tebrik ediyoruz. Galatasaray maçı aldı. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Bir sonraki maçlarda diğer takımlara da başarılar dileriz. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorumda bulunmayı ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık. Esen kalın. Kendinize iyi bakın.